Tamam. YouTube. Selamun aleyküm. Kuşçu camiasına selamlar olsun. Şeyhimizle beraber yollara düştük. Yine yolculuğumuz Mardin. Mardin'de güzel bir kümes bulmuşuz. Anlattılar. Kuşlar iyidir, kuşlar güzeldir. Biz de gidip bakacağız. Eğer ki inşallah anlaşırız. Anlaşırsaksa bu akşam mezatımızda müthiş dolu çok güzel kuşlar getireceğiz. Yine uçsuz bucaksız yollarda. Bizim gayemiz iyi kuş, güzel kuş getirip mezata kuşun iyisini, kalitesini, paylaşımını yapmak. Dilo dili, Allah razı olsun. Aynen öyledir dilo dili. Kasap Kamil Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Allah razı olsun dilo dili. Teşekkür ediyorum. Kaptanımız Şeyhimiz.
Hep yolculuk kaptanları Şeyhmuzlar oluyor.
Kaptanlığı aldılar elimizden. Serkan Dökdemir aleyna aleyküm selam. Allah razı olsun. Hoş geldin. Tüm camia selam olsun arkadaşlar. Ama dediğim gibi bugün muazzam kuşlar getireceğim. Akşam iyi kuş sever arkadaşlarımız varsa muhakkak takipte kalsınlar. Eyvallah dili dili. Ellerinden öper. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Elə size biraz manzarayı göstereyim. Ahmet Duran aleyna aleyküm selam. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah var etsin. Mehmet Şeker. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Gelen abilerimiz, kardeşlerimiz beğenilerini de yapsınlar. on kişiye iki tane beğenimiz var.
Vay Mürsel amcam, Allah razı olsun. Aleyna aleyküm selam. Hoş geldin Mürsel amcam. Allah razı olsun. Allah razı olsun dilo dili. Teşekkür ediyorum. Allah var etsin.
Abi hazine getiriyor size, hazine, hazine.
Aynen hazine getirmeye gidiyor. Aleyna aleyküm selam Hakan İşçi abim. Hoş gelmişsen. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah var etsin. Yine yollardayız.
Beğenilere dokuz sene olmuş.
Beğenilere yüklenen abiler. Biraz beğeni yapalım.
Vallahi baba, sen Mardin'i de.
Eyvallah abim. Mürsel amcam.
Buradan sonra şebeke kesilebilir. Buradan sonra kesiciler var.
Kesildiği yerde biz de kapatırız. Allah razı olsun Muhammed, teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Allah var etsin. Abi dağların arasına geldik. Burada şebeke sıkıntısı olabilir. Bilginiz olsun. Eğer şebekeyle alakalı sorun yaşasak kapatırız bilginize. Tekrardan tüm camiaya selam olsun. Akşam ki getireceğimiz hazineyi takipte kalın. Büyük kuşlar olacak.
Onlar gelirse şebeke var.
İzleyiciler bir dişi bir çoğalı onu oynayamam.
Ey vicdansız yüreksiz, öl deseydin Miydim? Sen efendi, ben de köle ol desen.
Ne diyor?
Eyvallah araya araya. Teşekkür ediyorum baba, Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi abi. Vallahi bu, bu yıl hep ömrümüz elə yollardadır. Allah sonumuzu hayır eder. Gördüğünüz gibi emek vermek de o da ayrı bir güzelliktir. Biz işimizi seve seve gönülden yapıyoruz. İstiyoruz ki bizimle beraber olan tüm ailemiz, eşimiz, dostumuz, çevremiz, yayında bizi yalnız bırakmayan dostlarımız iyi kuş sahibi olsunlar. Kuş memleket doludur. Caddemiz doludur. Bizim gayemiz hep iyinin iyisini bulmak, daha güzelini bulmak. Bizimle irtibatta olanlar Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle kazanacak, gönüllerine göre çok güzel güvercinler sahibi olmuş olacaklardır. Çünkü biz gerçekten iyisine, güzeline merakımız var. Bizde de bu merak var. Recep Yalçınkaya, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Aleyküm selam. Ahmet Durucu, teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Eyvallah. Yalçınkaya. Allah razı olsun Recep. Teşekkür ediyorum. Eyvallah Recep Cansın baba, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah bizi dostlarımızdan eksik bırakmasın. Biz de dostlarımızın sayesinde ayaktayız. Dostlarımız için de biz de elimizden gelen mücadeleyi esirgemeyeceğiz. Şimdiden tüm camiaya selam olsun.
Bir işi gönülden yapmak her zaman farklıdır.
Aynen, bu işi gönülden yapmak her zaman farklıdır. Yeniden bağlanıyordu.